Arkadaşlar, burada sorumuzda ne demiş? Access to online learning platforms has expanded globally demiş. Yani işte online learning platformlarına, yani online öğrenme platformlarına olan erişim, access erişim demek. Ne yapmış? Küresel bir şekilde genişlemiş, büyümesinden bahsediyor. Sonrasında ne diyor işte? Daha fazla öğrenci, more students can now pursue. Pursue takip etmek, peşinden koşmak, peşinden gitmek demektir. Yani yüksek öğretimin, yüksek eğitimin peşinden gidebilirmiş daha fazla öğrenci. Neredekiler peki? Remote area'dakiler, yani uzak demek remote. Uzak uzak yerlerdeki öğrencilerden bahsediyor. Şimdi sitelere ulaşabiliyorlar. Bu yüzden de daha fazla yüksek öğretimin peşinden koşabiliyorlar, takip edebiliyorlar. Even though diyemem. Burada zıtlığımız yok çünkü. Bunlar birbirini destekleyen cümleler. Whereas de zıtlık bağlacıydı. Ne demekti işte? Ben mavi rengi severken arkadaşım kırmızıyı sever. Zıtlık bildirir. İken anlamındadır. Only if işte yani bir nevi şartıyladır. Ancak şöyle işte anlamındadır. As if neydi? Mış gibi demekti. As though demekti. Ama buradaki given that doğru şıkkımız, yani işte given that'i hem because diye ezberleyebiliriz hem de işte göz önünde bulundurulduğunda, hani işte online öğrenme platformlarına erişimin arttığı göz önünde bulundurulduğunda artık öğrenciler böyle böyle yapar ya da direkt because deyip de çevirebilirsiniz bunu.